Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuzuncu dersimizde çocukluktaki bağlanma türleri diyeceğiz. Çocukluktaki bağlanma türlerini inceleyen kuramcılarımız Bowlby ve Ainsworth olacaktır. Bowlby çalışmalarını yapmıştır. Ayrılık kaygısından bahsetmiştir. Çeşitli bağlanma türleri ortaya koymuştur. Ainsworth da Bowlby'nin bu çalışmalarını genişletmiştir ve bir deney yapmıştır. Deney sonucunda da çocukların anneleri ortamdan ayrıldıklarında verdikleri tepkilerle anne ortama geldiğinde verdikleri tepkileri gözlemlemiştir. Şimdi önce bağlanmanın tanımına bakarsak iki kişi arasında kurulmuş olan özel duygusal bağdır deriz. Yani bu yetişkinlikte de vardır, gençlikte de vardır, çocuklukta da vardır. Buradaki çalışmamız çocukluk üzerindeki, çocuklar üzerindeki bağlanma türleri üzerine olacaktır. Ondan dolayı bebek ihtiyaçlarını karşılayan, birincil bakım veren kişi kimse, bu anne, anneanne, babaanne veya bakıcı, onunla arasında kurduğu duygusal bağa bağlanma diyeceğiz. Şimdi insan yavrusu için özellikle ilk bir yıl bu bağlanmada oldukça önemlidir. Çünkü eğer ki anne veya yerine geçen kişi her kimse çocuğun ihtiyaçlarını zamanında ve yeterince karşılarsa çocukla arasında güvenli ve güçlü bir bağlanma oluşacaktır. Bir bebeğin annesinin sesini duyunca ağlamayı kesmesi, bakın bu bağlanmanın en güzel kanıtı olacaktır. Çocuk bir yabancı ortamdadır veya babasının başka bir yerdedir, huzursuzluk içerisindedir ve anne geldiği anda eğer ki çocuk ağlamayı bırakıyorsa şu tespitte bulunarız. Demek ki bu çocuk anneye bağlanmıştır deriz. Yani burada illa anne olması gerekmiyor. Bakımı veren kişi kim? Bakıcı mı? Bakıcı geldiğinde ağlamayı bırakıyorsa deriz ki bakıcı ile arasında bir bağlanma yaşanmıştır. Veya anneanne geldiğinde annenin yanında huzursuz olan bir çocuğu gözlemliyoruz. Anneanne geldiğinde eğer ki çocuk ağlamayı bırakmışsa ve anneanneye gitmek istiyorsa demek ki anne ile değil, anneanne ile çocuk arasında bir bağlanmanın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Çocuğun gelişiminin sağlıklı olarak devam edebilmesi için yalnızca fiziksel ihtiyaçların karşılanması yeterli değildir. Aynı zamanda duygusal ihtiyaçların da karşılanması gerekir. Yani bir anne veya bakımı veren kişi kimse çocuğun işte altını temizliyor, beslenmesini gerçekleştiriyor, uykusuna çocuğun dikkat ediyor, bu gibi ihtiyaçlarını gideriyor. Fakat çocuğa dokunmuyorsa, çocukla göz teması kurmuyorsa, çocuğun başını okşamıyorsa, onu öpmüyorsa, yani sevgi gösterilerinde bulunmuyorsa bu çocukla o bakımı yapan kişi arasında yine sağlıklı bir bağlanma gerçekleşmez. Yani bu sorun daha çok nerede görülüyor arkadaşlar? İşte annesiz babasız kalan çocuklar, yetiştirme yurduna verilen çocuklarda. E şimdi o çocukların bakımını yapan hemşireler sadece fiziksel ihtiyaçlarını karşılarlarsa bu çocuklarda sağlıklı bir bağlanma gerçekleşmiyor ve ilerleyen dönemlerde yani bu eşlerine karşı da veya arkadaş gruplarına karşı da sağlıklı ilişkiler kuramayacağının temelini hazırlamış oluyor bir anlamda. O yüzden sağlıklı bir bağlanma için hem fiziksel ihtiyaçların hem de duygusal ihtiyaçların karşılanması gerekiyor. Şimdi güvenli bağlanma için, yani sağlıklı bir bağlanmanın gerçekleşmesi için üç temel koşul vardır. Bunlar aşinalık yani tanıdıklık, tutarlılık ve sürekliliktir arkadaşlar. Şimdi aşinalık dediğimiz çocuğa bakan kişinin çok değişmemesidir. Şimdi çalışan bir anne düşünelim. İşte hafta sonları anne bakıyor. Hafta içi zaman zaman anneanne bakıyor, zaman zaman babaanne bakıyor. İlk bir yılda bu özellikle gerçekleşiyor. Daha sonra hala boşsa hala bakıyor, teyze boşsa o gün teyze bakıyor. Yani çocuğun çevresinde bakımını yapan kişi sürekli değişiyorsa aşinalık özelliği sağlanamaz. Sağlanamadığı için de güvenli bağlanma gerçekleşmez. O yüzden mümkün olduğunca anne bakıyorsa ilk bir yılı anne ile geçirmesi lazım. Eğer ki babaanne bakacaksa ilk bir yılı babaanne ile geçirmesi gerekir. Ha mümkünse tabii ki hep şunu öneririz. Yani ilk bir yılda çocuklar mutlaka annelerinin yanında kalmalıdır. Şimdi tutarlılık dediğimiz özellik çocuğa bakan kişinin ya da kişilerin davranışlarının uyumlu olmasıdır. Yani anne bakıyor, bakıcı bakıyor. Anne çok sevecen davranıyorsa, bakıcı çok sert davranıyorsa o tutarlılık özelliği sağlanmayacaktır. Veya bir gün anneanne, bir gün babaanne bakıyor. Babaanne çok sevecen davranıyor, anneanne işte sert davranıyor. O zaman yine tutarlılık özelliği sağlanmaz. Veya anneanne ihtiyaçlarını yeterince karşılarken babaanne çok geç karşılıyorsa yine tutarlılık özelliği sağlanmayacaktır. Süreklilik dediğimiz olayda bakımını yapan kişinin bakın sürekli olarak aynı stabilde, aynı standartla çocuğun ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. Yani anne çocuğa bir gün iyi, bir gün kötü davranıyorsa böyle bir durumda süreklilik özelliği de kazanılmayacaktır. Ve çocukta güvenli bağlanma gerçekleşmeyecektir. Ama ilk bir yılı annesiyle geçinen çocuk aşinalığı kazanacaktır. Anne zaman zaman işte bakıcıya bırakır çocuğu. Bakıcı da anne de benzer şekilde çocuğun ihtiyaçlarını karşılıyorsa tutarlılık sağlanacaktır. Anne bir gün öfkeli, bir gün iyi, sevecen bir şekilde çocuğun ihtiyaçlarını karşılamıyorsa, sürekli olarak yeterince ve sevecen bir şekilde karşılıyorsa süreklilik özelliği de kazanıp güvenli bağlanma gerçekleşecektir. Ayrılık kaygısı bebeğin annesi ya da annenin yerine geçen kişi kimse ortamdan ayrıldığında yaşadığı kaygıdır. Çünkü ihtiyaçlarını o kişi karşılıyor. O kişi olmadığı zaman kendini güvende hissetmeyecektir. Hissetmediği için de bu kaygıyı yaşaması bütün bebeklerde, hani bir tek kaçınan bağlanmaya sahip olacak bebeklerde bu görülmeyebilir ama onun dışındaki bütün bebeklerde bu kaygı olacaktır. Yabancı korkusu dediğimiz hani çocuk çevresinde sürekli annesini, babasını, halasını, teyzesini, abisini, kardeşini görüyordur.
Çocuğu aldık, misafirliğe götürdük. Orada ilk kez gördüğü kişiler. Onların yanına bıraktık ve içeri geçmişsek. Yani anne misafirlikte işte te, e, oradaki yabancı teyzelerin yanına çocuğu bıraktı ve dışarı çıktığı anda çocukta bir korku oluşur. Eğer ki oradaki yabancı ilk kez gördüğü teyze onu sevmek için yanına yaklaşsa bile çocuk ağlama gibi tepkiler gösterecektir. Buna da yabancı korkusu adını veririz. Şimdi çocukluktaki bağlanma türlerinden bizim istediğimiz güvenli bağlanmadır. Eğer ki bir çocuğa bir gün anne, bir gün babaanne, bir gün anneanne, bir gün bakıcı bakıyorsa böyle bir durumda aşinalık özelliği kazanılamaz arkadaşlar. Şimdi anne çocuğa sinirli bir şekilde yaklaşıp da diğer bakımını yapan kişi babaanne güler yüzlü yaklaşıyorsa tutarlılık özelliği sağlanmaz. Anne bir gün iyi, bir gün kötü davranıyorsa süreklilik özelliği sağlanmaz. Ancak anne çocuğun tüm bakımını üstlenmişse, bakın çocukta aşinalık özelliği kazanılacaktır. Anne zaman zaman çocuğu bir başkasına bıraktığında o bir başkası da annesi gibi tutarlı yani güzel davranışlar sergiliyorsa annenin tavırlarıyla yabancı kişinin tavırları tutarlı olacaktır. O yüzden tutarlılık özelliği sağlanacaktır. Anne çocuğunun ihtiyaçlarını hem fiziksel hem duygusal olarak sürekli olarak belli bir standartla karşılıyorsa süreklilik özelliği de kazanılmış olacaktır ve güvenli bağlanma gerçekleşecektir. Şimdi güvenli bağlanma dediğimiz demokratik anne baba tutumlarında daha çok yaşanır bu. Yani anne bebeğin ihtiyaçlarını, bakın çok fazla değil, az değil, zamanında ve yeterince karşılar. Hem fiziksel ihtiyaçlarını giderir hem de duygusal ihtiyaçlarını giderir. Bebek anne gittiğinde huzursuzlanır mı? Evet, huzursuzlanır. Bakın güvenli bağlansa bile anneyi bir e, güven merkezi olarak görüyor. Anne ortamdan çıktığında çocukta huzursuzluklar görülecektir. Tabi bu huzursuzluk hani tutup da kendini yerlere atma, saçlarını başlarını yolma şeklinde değil. Yani sevdiği bir kişiden ayrılmak insanı zaten hüzünlendirir. Fakat annenin ihtiyacı olduğunda geleceğini bildiği için çabuk yatışır bu çocuklar. Aynı zamanda ayrılık kaygısı yaşar mı? Evet, az da olsa güvenlik, güvenli bağlanmaya sahip çocuklar ayrılık kaygısı yaşayacaktır. Anne geldiğinde çocuk mutlu olacaktır. Ve annenin yanında teyzeyi de görse, babayı da görse, abiyi de görse ilk tercihi her zaman güvenli bağlanan çocukların anne olacaktır. Şimdi güvensiz kaçınan bağlanma. Anne baba ilgisizdir. Ya da yetiştirme yurdunda büyüyordur çocuk. Yani an, çocuk ihtiyaçlarını yeterince ve zamanında karşılanmamıştır. O yüzden anneye karşı veya bakımı yapan kişiye karşı bir bağlanma gerçekleşmiyor. O yüzden bebek, yani o Ainsworth'un yaptığı deneyde anne gittiğinde veya çocuğa bakımı yapan kişi kimse o gittiğinde umursamıyor. Yani umrunda olmuyor arkadaşlar. Peki ayrılık kaygısı yaşıyorlar mı? Bağlanma olmadığı için güvensiz kaçınan bağlanmada ayrılık kaygısı da yaşanmıyor.
Anne geldiğinde ne yapıyor çocuk? Anneye bağlanmadığı için umursamıyor. Yani annenin varlığı yokluğu onun için bir. Niye? Çocuğun varlığı anne için zaten varlığı yokluğu bir olan bir durumda olduğu için durum bu. Ha, tercihini kimden yana kullanıyor? Anne ile teyze mesela. Çocuğu okuldan almaya geldiler anaokulundan. Çocuk teyzenin kucağına gidiyor veya başkalarını tercih ediyor. Yani anne birinci tercih olmuyor. Çünkü çocuğun ihtiyaçları yeterince ve zamanında karşılanmamıştır. Fiziksel ihtiyaçları karşılansa bile duygusal ihtiyaçları karşılanmamıştır. Anne ile çocuk arasında bir bağ kurulmamıştır. Ondan dolayı çocuk annenin ortamda olsa da olmasa da herhangi bir ayrılık kaygısı yaşamıyor. Anne gittiğinde umursamıyor, hemen arkadaşlarının yanına gidiyor, oynamaya başlıyor. Anne geldiğinde de çok çok mutlu olmuyor çocuk ve çocuğun tercihi, ilk tercihi annesi olmuyor bu tip bağlanmalarda. Güvensiz ikircikli bağlanma. Bunun diğer adlarını denemelerde, testlerde görebilirsiniz. Kaygılı bağlanma, kararsız bağlanma, çelişkili bağlanma ya da dirençli bağlanma. Bunların hepsi aynıdır aslında. Yani burada daha çok tutarsız anne baba tutumlarında görülür bu. Tutarsız anne baba tutumlarında bakımı veren anne bir gün doğru dediği şeye bir gün yanlış diyebilecektir. Anne beş dakikaya geliyorum sen burada otur diyecektir çocuğa, gidecektir, saatlerce gelmeyecektir. Yani anne bebeğin ihtiyaçlarını tutarsız karşılıyordur. Bir gün çok büyük sevgi gösterilerinde bulunuyordur veya bir ortamda çok büyük sevgi gösterilerinde bulunuyor. İşte aileden birçok kişi gelmişse akrabalar onların yanında çocuğu seviyor, dokunuyor çocuğa. Fakat onlar gittikten sonra kötü davranıyor olabilir. Veya annenin keyfi yerindeyken çocuğa çok iyi davranıp ihtiyaçlarını yeterinden daha fazla belki karşılıyordur. Ama ertesi gün canı sıkkındır annenin, çocuğu azarlıyordur, cezalandırıyordur. Şimdi annenin tavırları tutarsız olduğu için anne gittiğinde çocuk ne yapıyor? Aşırı ağlıyor. Niye? Annenin geri geleceğine dair bir güvencesi yok içinde. Anneye aslında güvenmiyor. Güvenmediği için güvensiz, kararsız bağlanma zaten. Aşırı derecede ayrılık kaygısı yaşarlar. Çünkü anne ben hemen geliyorum deyip gitmiştir ve saatlerce gelmemiştir geçmişte. O yüzden annenin gelip gelmeyeceğinden emin değildir. Çocuk yabancı ortama bırakıldığında aşırı derecede ağlama, tepinme, saçını başını yolma gibi tepkiler gösterirken anne gelene kadar da o stresi geçmez çocuğun kolay kolay. Anne geldiğinde anneye yumruk atma, annenin saçını çekme, anneye kızma, bazen de hani sevilip sarılma, aşırı derecede anneye böyle yapışıp onu bırakmama gibi tepkiler gösterir. Niye? Çocuk güvensiz, ikircikli, kararsız bir bağlanmanın içerisindedir. Tercihi her zaman annesidir arkadaşlar. Fakat burada doğru bir bağlanma yoktur. Çünkü bu çocuk ilerleyen yaşlarına rağmen hala anne olmadan huzursuz olabilecektir. Şimdi güven, e, güvensiz, örgütlenmemiş bağlanma.
Şimdi bu bağlanma Ainsworth'un çalışmalarında geçmez. Bowlby'nin çalışmalarında da geçmez. Daha sonradan eklenen bir bağlanma türüdür bu. Bu daha çok reddedici anne baba tutumlarında veya kimsesiz çocuklarda görülen bağlanmadır. Çocuklar istismara uğramıştır. Çocuklar şiddete yönelik bir eğitimden geçiriliyordur. Yani çocuklar sürekli ceza alıyorlardır. Herhangi bir bağlanma stiline sahip değillerdir. Yani bu üçüne de bağlanma stiline sahip değiller. Çünkü ilgisiz olmak ayrı, reddedici ve cezalandırıcı olmak ayrıdır arkadaşlar. Anne veya bakıcı gittiğinde, bakın, gittiği takdirde nasıl bir tepkide bulunacağı kestirilemez. Çocuk çok ağlayabilir veya çocuğun umrunda olmayabilir arkadaşlar. Yani bir anlamda şunu unutmayacağız. Daha sonra eklenen bu bağlanma çelişkili bağlanmayla kaçınan bağlanmanın bir birleşimidir. Yani çocuk anne gittiğinde bazen umursamazken, bazen ağlarken, anne geldiğinde bazen umursamayacaktır. Bazen sinirlenip tepki gösterecektir. Bazen de sevinip kucağına atlayacaktır. Yani çocuğun davranışları kestirilemiyorsa, bazen sevinen çocuk bazen öfkeleniyorsa, bazen üzülüp ağlıyorsa, bazen umursamıyorsa, o zaman buna da örgütlenmemiş, yani belirsiz, yani düzensiz, yani dağınık, yani organize olmamış bağlanma adını veririz. Şimdi sorular geldiğinde şu tabloyu unutmuyorsunuz ve çizin veya aklınıza getirin, o şekilde soruları çözün. Şimdi bana eğer çocukluktaki bağlanma türleri sorulmuşsa güvenli bağlanmada anne gittiğinde ne yapıyor, anne geldiğinde ne yapıyor? Güvenli bağlanmada anne gittiğinde çocuk hüzünlenir, çocuk ağlayabilir, kendini yırtarcasına değil, kendini yerlere atarcasına değil. Gözyaşlarına dökülebilir, bu olabilir. Niye? Ayrılık kaygısı yaşıyor çocuk. Annesini güvendiği için annesi gidiyor. Annesi gittiğinde hüzünleniyor. Fakat kendisini çabuk toparlıyor. Niye? İhtiyacı olduğunda annesinin geleceğinden emin. Anne geldiğinde de mutlu oluyorsa, yani anne gittiğinde hüzünlenen çocuk anne geldiğinde mutlu olup seviniyorsa güvenli bağlanmıştır. Güvensiz kaçınan bağlanmada çocuğun ihtiyaçları yeterince ve zamanında karşılanmadığı için çocukla anne arasında veya bakımı veren kişi arasında bir bağlanma gerçekleşmemiştir. O yüzden anne gittiğinde umursamayacaktır. Anne geldiğinde yine umursamayacaktır. Yani anaokuluna götürdü anne çocuğu. Çocuk anaokuluna götürüldüğünde annesini öpüp ona sarılıp arkadaşlarla oynamaya başlamışsa, akşam geldiğinde annesini hani yanında kim olursa olsun kucağına atlayıp onu öpmüşse, ona sarılmışsa güvenli bağlanmıştır. Ancak anne çocuğu anaokuluna getirdiğinde çocuk annenin elinden bırakıp koşup arkadaşlarının yanına gitmişse, anne geri geldiğinde de arkadaşlarla oyunu bırakmak istemiyorsa, annenin yanına gitmiyorsa veya zoraki olarak gidiyorsa o zaman güvensiz kaçınan bağlanma gerçekleşmiştir. Şimdi güvensiz ikircikli yani kaygılı bağlanmada anne gittiğinde çocuk aşırı derecede ağlayacaktır. Kendini yerlere atacaktır. Anne geri geldiğinde de öfke ve kızgınlık tepkilerini gösterecektir. Yani anaokuluna bıraktığında annenin eteğine yapışacaktır, ayrılmak istemeyecektir. Fakat zorla bırakılacaktır. Arkadaşlarla oyun oynamak yerine oturup saatlerce ağlayabilir bu çocuk. Anne geldiğinde annenin saçını çekecektir, anneye yumruk atacaktır. Anneden o hırsı çıkarmaya çalışacaktır. Demek ki anne gittiğinde aşırı ağlayan bir çocuk, anne geldiğinde öfke ve kızgınlık tepkilerini gösteriyorsa burada güvensiz, ikircikli bağlanma gerçekleşmiştir deriz. Örgütlenmemiş, yani kimsesiz çocuklar ya da reddedilmiş ailelerde hani ya bu evlilik devam ediyor da senin yüzünden devam ediyor veya benim iş hayatım senin yüzünden mahvoldu gibi çocuğa yaklaşılıyorsa, çocuk sürekli istismar ediliyorsa, cezalandırılıyorsa çocuğun ne yapacağı belli olmaz. Anne gittiğinde aşırı ağlayabilir, umursamayabilir. Anne geldiğinde umursamayabilir, aşırı öfke tepkileri gösterebilir ya da anne geldiğinde sevinebilir. Yani çocuğun ne yapacağı belli değilse buna örgütlenmemiş bağlanma diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi annesinden okula giderken ayrılmak istemeyen, oturup saatlerce ağlayan bir çocuk güvensiz, ikircikli yani kaygılı bağlanma stiline sahiptir deriz. Ancak annesiyle gülümseyip, öpüp, sarılıp daha sonra okuluna giden çocuk güvenli bağlanma stiline sahiptir. Annesi okula gönderirken annesinin söylediklerini umursamıyorsa, anne gittiğinde en ufak bir tepki göstermiyorsa güvensiz kaçınan bağlanma gerçekleşmiştir. Eğer ki anne giderken çocuk zaman zaman öfkeleniyorsa, zaman zaman da umursamıyorsa o zaman da örgütlenmemiş yani belirsiz bağlanma gerçekleşmiştir. Şimdi çocuk şunu diyorsa, annem gidebilir, beni bir ortamda bırakabilir, nasıl olsa ihtiyacım olduğunda gelecek diyorsa bu çocuk güvenli bağlanmayı gerçekleştirmiştir. Eğer ki annem giderse yıkarım ortalığı, geldiğinde de gününü gösteririm diyorsa güvensiz, ikircikli, kaygılı, kay- kararsız, çelişkili, dirençli bağlanma yaşanmıştır deriz. Eğer ki benim sağım solum belli olmaz, gerek sinirlenirim, gerek üzülürüm, gerek umurumda olmaz diyorsa o zaman örgütlenmemiş yani belirsiz, düzensiz bağlanma gerçekleşecektir. Eğer ki aman annem de umurumda değil, gelse de olur, gelmese de olur diyorsa herhangi bir bağlanma gerçekleşmemiştir aslında. Yani buna da biz güvensiz kaçınan bağlanma adını veririz. Kaygılı, dirençli bağlanmada bebekler anneleri odadan ayrıldığında aşırı olumsuz tepki verip anneleri geri döndüğünde annelerine tepkili ve kızgın davranırlar. Doğru. Yani kaygılı, dirençli dediğimiz o kararsız bağlanmadır işte. Yani anne tutarsızdır orada. O yüzden anne gittiğinde aşırı olumsuz tepkiler verirken anne geldiğinde öfke ve kızgınlık tepkilerini gösterirler. iki yaşındaki bir çocuğun annesi gözden kaybolduğunda huzursuzluk, gerginlik, ağlama ve benzeri tepkiler vermesi bu yaşlarda çocuklarda benzer durumlarda ortaya çıkan ayrılık kaygısı yaşamaları ile açıklanabilir. Çünkü hani dediğimiz gibi kaçınan bağlanma söz konusu değilse bütün çocuklarda bu ayrılık kaygısı görülecektir. Babasının evden ayrıldıktan sonra Annesinin de kendisini bırakıp gitmesinden korktuğu için ana sınıfına gitmek istemeyen Arzu yalnız uyumakta zorlanır ve geceleri altını ıslatıyorsa bunun sebebi yaşadığı ayrılık kaygısıdır. Çünkü kendisine bakım yapan kişi gitmiştir. Baba da belli bir süre sonra gidebilir. O yüzden yoğun bir şekilde ayrılık kaygısı yaşarlar. O yüzden de gerileme gibi savunma mekanizmalarını kullanıp tekrar altlarını ıslatabilirler veya uyumakta zorlanabilirler. Çocuk ve bakım veren kişi arasında karşılıklı duyguları içeren fiziksel yakınlığı sürdürme isteği bağlanma denir. Tabi burada fiziksel yakınlıkla birlikte içerisinde duygusal yakınlığımız da vardır. Güvenli bağlanan çocuklar annesi ortamdayken onun verdiği güven ile ortamı araştırmaya başlarlar. Yani anne ortamdaysa zaten benim güven üssüm bir anlamda odur. O yüzden ortamı araştırmaya başlayacaktır. Güvenli bağlanan çocuklar anneleri ortamdan ayrılıp geri döndüklerinde tepkisiz kalırlar. Hayır, burada kaçınan bağlanma stiline sahip çocuklar anneleri ortamdan ayrılıp geri geldiklerinde e, tepkisiz kalacaklardır. Kaçınan bağlanma stiline sahip çocuklar anneleri gidip geri döndüklerinde olumlu bir iletişime geçerler. Hayır, olumlu iletişime geçmeleri başarılı yani güvenli bağlanmada gerçekleşen bir durumdur. Mehmet annesi oyun alanından ayrıldığında bazen ağlarken bazen ağlamamakta. Geri döndüğünde ise görmezden gelmektedir. Mehmet'in güvenli bağlandığını söyleyebilir miyiz? Hayır, Mehmet'in büyük ihtimalle arkadaşlar kaçınan bağlandığını söyleyebiliriz. Elif annesi oyun alanından ayrıldığında yoğun bir huzursuzluk gösterip geri döndüğünde annesini öfkeli biçimde reddediyorsa burada Elif'in çelişkili bağlandığını yani dirençli bağlandığını söyleyebiliriz. Annesi oyun alanından ayrıldığında hüzünlenen Şeyda'nın annesi geldiğinde mutlu olup ona sarılması güvenli bağlandığını gösterecektir. Örgütlenmiş bağ, örgütlenmemiş bağlanma, buraya eksik yazmışız. Örgütlenmemiş bağlanmadan çocukların hangi durumda hangi reaksiyonu verecekleri kestirilemez. Yani anne gittiğinde bazen üzülür, ağlar, bazen umrunda olmaz. Anne geldiğinde bazen umursamaz, bazen öfkelenir, bazen de sevinebilir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.